Merhaba arkadaşlar, CoinStamp YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Huobi Prime List'teki Photochromic ön satışına nasıl katılacağımızı anlatacağım. Bildiğiniz gibi Huobi ön satışlarına uzun süredir katılıyoruz. Daha bana çıkmadı fakat çıkan arkadaşlarımız var Twitter'da. Bu son satışta yaklaşık 4 gün 10 saat sonra olacak. Buradaki şartımız son çekilişteki gibi aynı. Sadece günlük 200 dolarlık bir hacim yakalamanız gerekiyor. Günlük 200 dolarlık hacimde yapabilirsiniz. İsterseniz 6 gün çarpı 200'den total 1200 dolarlık da hacim yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada benim ekranımda günlük ortalama işlem hacmim 164 dolar olarak gözüküyor. Şimdi ben toplam 988 dolarlık bugün işlem yapmışım. Bunu 1200 doların üstüne çıkartacağım ve bundan sonra işlem yapmama gerek kalmayacak. Şuradan ana sayfaya geleyim. Elimdeki tokenlardan elimde benim Atom vardı. Şuradan Atom'a geleyim. Yaklaşık olarak 486 dolarlık varmış elimde. Şuraya tıklayayım. Şuradan 364 dolarlık satımımı gerçekleştireyim. Bu işlemi gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi şu an dolara çevirdim. İşlemin buraya yansıması yaklaşık olarak 1-2 dakika alıyor. O yüzden heyecan yapmayın. Ben size bu ön satışın detaylarından bahsedeyim. Bu ön satışta toplam olarak 1200 kişi katılacak. 1200 kişi çekilişte, 1200 kişi de Huobi token tutarak katılacak. Huobi token tutarak katıldığınız zaman çok az miktarda alıyorsunuz. Yani çok büyük bir balina olmanız gerekiyor yüksek miktarda alım yapmanız için. Onun yerine ben çekilişle katılıyorum. Çekilişe katılmak için ne yapmamız gerekiyordu? Ufak bir özetleyeyim. Daha deminki gibi bir işlem hacmi yaratmamız gerekiyor. Fakat ondan önce Huobi'de kayıt olmamız gerekiyor. Huobi'ye kayıt olduk. Kimlik doğrulamamızı tamamladık. Kimlik doğrulamamızı tamamladıktan sonra hesabımızda 50 USDT bulunması gerekiyor. Hemen şuradan hesabıma geleyim. Çekiliş 4 gün 10 saat sonra. 4 gün 10 saat sonra hesabımda benim 50 USDT bulunması gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi benim şu an 364 var. Burada 50.00'ın üstünde bir bakiyeniz bulunması gerekiyor. Çekiliş 1'de başlıyor. 1-2 arası etkinliğe katılıyoruz. 2-2.30 arasında çekiliş sonuçları açıklanmaya başlıyor. 2.30'da tam olarak çekiliş sonuçları açıklanıyor. 2.30'da burada katıldığımız sayfada çekiliş sonucunuzu görüyorsunuz. Size bir bilet numarası atanıyor ve o bilet numarası eğer 1200'ün içindeyse siz de çekiliş kazanmış oluyorsunuz. Çekiliş kazandığınızda 50 USDT'niz otomatik olarak token'a dönüştürülüyor. Buradaki ön satışta Photochromi'ye dönüştürülecek. Photochromi projesine baktığımız zaman ise blockchain üzerinde kurulmuş, biyometrik olarak yönetilen bir NFT'leri kullanım alanında arttırmayı sağlayan bir proje. Burada aslında NFT'lerle biyometrik modeli birleştiren bir proje gibi geldi bana. Huobi'de çıkan tokenların genel olarak hani minimum 3-5x yaptığını görüyoruz. Yani ne demek bu? 50 dolarımızın minimum 250 dolar, 300 dolar olmasına olanak sağlıyor. Piyasa güzel olduğunda minimum 20x açıyordu projeler ama şu an piyasa biraz daha kötü olduğu için 3-5x'lerde açıyorlar. Ben katılmaya devam ediyorum açıkçası. Hani kazanmak istiyorum çünkü bunu.
Sizlere de anlatmak istedim. Şu an hala gördüğünüz gibi yansımadı. Burada ayrıca Huobi'de işlemler yaptıkça şuradaki sihirli madenciden çekilişlere katılabiliyorsunuz. Şu an mesela benim madencilik hakkım yok. Trade yaptıkça şurada şimdi madencilik yapıp basıp günlük işte Shiba, Doge gibi hediyeler veriyor. Bunları da kazanabilirsiniz sizler de Huobi'de işlemler yaparak. Ayrıca Huobi'de referans linkimize üye olduğunuz zaman üyeliğinizde bu trade'ler mesela alım satım yaparken şurada tekrar ben kalanını da satayım şunun. Burada alım satımı yaparken yaptığınız işlemlerde bir fee ödüyoruz. Bu fee'yi minimuma indiriyor bizim referans linkimizde üye olduğunuzda. Ben son kez şuradan Prime Box'ta da etkinlikler var. Ben çok fazla katılmasam da sizler bakabilirsiniz. Burada güzel etkinlikler oluyor. Benim çok vaktim olmadığı için bakamıyorum. Şu an için hala yansımadı bana. Burada ben 200'ün üstünü gördüğüm zaman, şu an 164 olan yazıyı 200'ün üstü gördüğüm zaman ben artık çekilişe hak kazanmış oluyorum. 4 gün 10 saat sonra çekilişe katılacağım. Burada saat ben çekiliş günü Twitter'dan katıldım katılmadım diye paylaşıyorum. Sizler de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca şu an için devam eden Nexo Airdrop'u var 25 dolarlık. 9 gün önce videosunu çekmiştim gördüğünüz gibi. Bu airdrop'u muhakkak yapın çünkü Nexo gerçekten çok güzel bir firma. Coin'leri de zaten ilk yüzün içinde, yani CoinMarketCap'te ilk yüzün içinde. Bu kampanya 10 dolara düşmüştü. Şimdi tekrar 25 dolara çıkardılar. Üye oluyorsunuz. KYC'nizi tamamlıyorsunuz. Siteye minimum 100 dolarlık bir yatırım yapıyorsunuz. 100 dolarınızı 30 gün boyunca adamların hesabında tuttuktan sonra size 25 dolarlık Bitcoin airdrop'u geliyor. Yani 125 dolar olarak geri çekiyorsunuz para yattıktan sonra bir ay sonra. Ben geçen ay bunun ödülünü aldım. Çoğu arkadaşımız da aldı. Sonra kampanya 10 dolara düştü. 1-2 gün sonra tekrardan 25 dolara çıkardılar. Kampanya şartları her an değişebiliyor. Bu yüzden bir an önce yapmanızda fayda var. Ben burada son kez bir Huobi'de gelmişim diye bakayım. Gelmiş. Şurada yenilerken gördüm. Gördüğünüz gibi birkaç alım satım yaptım ve günlük ortalama işlem hacim 245 dolara çıktı. Total 1475 dolarlık yaptım. Sizin bir kere de işte 1200 dolar depozit edip bir kere satım yaparak da bu işlem hacmini yapabilirsiniz. Veya 600 dolar yatırıp iki kere 600 600 1200 yapabilirsiniz. Ben şu an çekilişe katılmaya hak kazandım. Sizler de benim gibi katılabilirsiniz. Şimdiden bol şans herkese. Bizleri YouTube'dan, Twitter ve Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. İyi günler.